Oy, gözlere bak ya. Uyandım sabahın köründe dükkana gideceğim. Ben Güven Kara beş. İnşallah karıştırmam. beşinci videoya hoş geldiniz. Şimdi dedim ki yolda niye konuşmayalım? Seattle'ın havasından şikayet edenler var. Arkadaşlar etmeyin. Dünyanın en güzel şehirlerinden birinde yaşıyoruz. Washington gerçekten Amerika'nın en güzel eyaletlerinden biri. Diğer eyaletlere gittiğinizde fark ediyorsunuz bunu. Muhtemelen yani ben de aman aman gezmiş olmam ama on dört on beş eyalet gezdim. elli eyalet olduğunu düşünürsek Seattle'a döndüğümde İstanbul'a dönmüş gibi hissediyorum. Ki <laughs> memleket Van. Seattle'da mesela az önce gözlük taktım. Şu an gözlüğe gerek yok. Hava kapandı. Evin oradan çıkarken inanılmaz bir güneş vardı. Şimdi hava kapandı. Dükkanla ev arasında bayağı mesafe var. Her defasında gittiğimde on yedi mile gitmiş oluyorum benim için. Ama diğer orada yaşayan insanlar için büyük avantaj, çünkü çok merkezi bir yerdeyiz. Ben Magnolia'dayım. Magnolia'da çok fazla Türkiye'den gelen insan olmaz. <clears throat> Ama bir göl var. Gölün hemen Lake Washington'ın hemen sol tarafında. Shoreline, Ballard. Hemen Shoreline'ın üstü Lynnwood diye geçiyor. Oralar hep yakın. Sağ taraftan da Bothell, Redmond, Kirkland. Bellevue biraz aşağıda ama yine o da on beş dakika, on altı dakika sürüyor. Ki benim gittiğim yol yarım saat. Bugün şimdi Vugar diye bir arkadaşımız var. Sağ olsun Ahmet abiyle başlayan. Onu alacağım. Elektrik meselesini umarım hallederiz. Bugün onun bitmesi lazım. Dükkandan her şey kalkması lazım. İki günümüz kaldı. Bugün Perşembe ve Cuma iki gün. Cumartesi günü insanlara buyurun gelin diyeceğiz. Ivır zıvır. Pozitif düşündüğümüzde pozitif olacak. Bakın her videomda şunu halletmedik, bunu halletmedik falan diyorum. Halledemedik. İsterdim ki ilk günden hallolsun ve hızlı hızlı devam etsin ama muhtemelen dükkan böyle parça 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 derken öyle ilerleyecek. Bakalım güzel olacak, güzel olacağına eminim.
O kadar.
Abi bir sürü bu işi yapan var. Bir sürü evini, barkını satan.
Ben geldim, Aysen'le tanıştım, Ahmet'le, osunla, busunla.
Öyle olacak.
Bakalım oğlumu cattım.
Daha yenisin. Bir de destekçin de var. Çocukla beraber bir şeyler yapacaksın.
İnşallah.
Yok yok. Çok kıymetli. Yani beraber gelmekle düşünsene, tek başına geliyor. Tek başına gelip burada bir yere tutunmakla çocuğunun olması, burada o beraber olman. Çünkü yalnızlık duygusu gerçekten ağır burada.
Evet, onu ben iki, ikinci senedir yaşıyorum o yalnızlığı. Kardeş.
Kaç saattir bunları arıyoruz ya bu. Kabloyu kesecek şimdi. Sonra bunlara ihtiyacımız var. Küçük şeyler yüzünden işler hep yarım kalıyor. Güzel bir şeye benziyormuş ama.
Biz bulduk, biz kendimize lazım olanı biz bulduk.
Tamam.
Aldık yani. O yani şey, prizden tak çıkarılmasın ha. Bozuk.
Kafalar da varmış burada, dikey, yatay. Gün devam ediyor. Kaçıncı vlog bilmiyorum. beş, dört, beş falan bilmiyorum. Aa, muhtemelen şimdi lahmacun yemeye gidiyoruz. Oradan da dükkana devam edeceğim. Vlog bitmedi.
Gece gece numara ona da biter.
<laughs> Gece iftar biter diye bir şey vardı, biliyorsun değil mi?
Aynen.
<laughs> Ben gidip röportaj yaptırıyordum kimseyle. Neyse, e, Mert senden konserle alakalı şey bekliyorum.
Çok iyiydi yani E D M müzik çok sevmiyorum aslında ama Elderbrook iyiydi bayağı.
Yorum. Çok iyiydi.
Nice.
Çok çok iyi performans sergiledi.
Verimli gün.
Ve ne kadar kaldı? bir saat kırk beş dakika yakın kaldı değil mi? Aynen.
Tabii tabii aynen.
Çok iyi kaldı. Okey, lahmacuna gidiyoruz. <laughs> Mert yolu kaçtırdı, korktum, panik yaptım o yüzden.
Kaçırıyordum neredeyse.
Herkesin bakışı o yüzdendi. O zaman lahmacuna görüşürüz. Yapacak bir şey yok. Bugün sen kapanış yapacaksın bu arada.
Tamam abim. Tamam hallediyorum hemen abi. Tamam. Tamam abim. Cansın abim.
Ünal abi. Bu arada bir dakika şeydeyiz, numara on'dayız. Abi bu YouTube videosuna yer alacak. Bir şey söylemek ister misin?
Welcome to Numero Uno Pizza diyelim. Ne diyelim?
<laughs>
Afiyet olsun.
Seattle'ın en iyi Türk yemeğine geldik abi.
Seattle'a mı? Seattle'a mı yapıyorsunuz?
Lahmacuna.
Nereye?
Seattle.
Nice. Afiyet olsun.
Yani bu şey vlog haline devam edecek. Dedik numara onu'ya gelelim, bir de seni tanıtalım abi.
Nice. Okey, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Seattle'ın en güzel lahmacunu gerçekten burada.
Pizzacı. Pizza ve lahmacun yapıyoruz.
Pizza ve lahmacun.
Pizza, lahmacun,
Lahmacun, köfte, döner.
Evet.
köfte, döner, kebap.
Türk pizzası sonuçta değil mi?
Döner yok, kebap yok.
Kebap var. Yapmıyor musun şimdi?
Sadece Adana yapıyoruz. Arasında köfte yapıyoruz.
Tamam. Adana kebap, geçen köfte yaptın.
Geçen isteyenler
Benim şansıma mercimek çıktı.
Geçen sene Ramazan'da tantuni de vardı abi.
tantuni şimdi yapamıyorum. Mutfakta değişiklik yapmam lazım.
Bayağı
Hmm.
Yapacağım onu.
lezzetliydi. Çok lezzetliydi geçen sene.
E, yapacağım tantuni.
Aslında bir şeye girebilirsin.
Tantuni şey ya. E, ya tantuniye biraz e, şey istiyor.
Gelsene abi şuraya konuş.
Yani böyle e, güzel bir şey hazırlık yapacağım ona bir.
Ben Mersinliyim bu arada.
Hmm.
O yüzden özledim aynen tantuniyi.
Mersinli misin? Oo tamam o zaman. Peki ama anlayamadığım bir şey var. Ben tantuni yaptım da geçen sene burada. Yani etini alıyorsun, onu işçilik veriyorsun, hazırlıyorsun. Sinirlerini minirlerini ayırıyorsun. Şimdi orayı kimse görmüyor. Sadece yemeği görüyor.
Evet.
Tantuni daha çok tavuk soruyorlar burada.
Evet. Zaten tantuni bence tavuktur asıl.
Öyle mi? Ben de tam tersini biliyorum.
Aynen.
Ben de et sevdim ama.
Yok asıl.
Tavuk
Ben de et,
Bence asıl tavuk.
tavuk daha
ben de et yapıyordum yani genelde. Tavuk yani bilmiyorum ama o zaman ikisini de yapacağız demek ki.
Evet.
He?
e çok güzel. Sen denedin mi?
Denedim denedim. Geçen sene çok lezzetliydi.
Çok iyi.
Ben bayağı beğenmiştim.
Kesinlikle çok iyi.
Evet, böyle suları dök, suları
O yüzden bekliyoruz abi buraya.
Evet.
dökülecek.
Tabii tabii aynen.
<laughs>
Aynen öyle.
Okey.
Abi teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol abi, eline sağlık.
Gerçekten şeyiz. E, Seattle'ın en iyi lahmacuncudayız. Yani saat kaç şu an? Saat on bir on beş. Konser, konser sonrası. Aklımıza gelen tek şey lahmacun. Şimdi okey. Nerede mikrofonun? Biraz yukarı kaldırabilirsin. Ben bunu yan masaya koyuyorum. Gece güzel bitti dedin az önce.
Gece gece numara onu da biter çünkü.
Neden?
Lahmacunla biter.
Hı hı.
Zaten iki aydır falan herhalde haftada bir iki buraya gelip lahmacun yiyorum. Özlemişim lahmacun.
Şu an çok mutluyum ben ya. <laughs> Böyle gerçekten abur cubur yeseydim.
Ben çok
Mesela Dix'e gidip hamburger yeseydik. Ya da ne e, yani böyle atıştırmalık bir şey alsa pizza falan pişman olabilirdim.
Yok. Lahmacun yerini tutmaz.
Çok <laughs> güzel ya.
Ve bayağı kapanışa geldik ama
Ha, Ünal abi sağ olsun bekledik. Yani aslında on bir olmasına rağmen on bir otuz bir kapatır.
yakaladık. Konserin son son on dakikasında acaba kaçıracağız mı diye bayağı <laughs> korktum zaten.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Lahmacun kapanacak mı mekan diye.
Bir şey diyeceğim bak.
Son on dakika kafam full buradaydı yani.
Yemin ediyorum. <laughs> Yemin ediyorum aklımdan geçti. Bitti ya. Hareket ettin sen. Biz beraber çıktık. Aa dedim döner mi? Hatta onun şakasını yaptım. Sonra bir daha çıktı ya. Sen orada oturdun ya, aklıma tek şey geçti. Ulan lahmacun kapanır mı diye geçti. <laughs>
O da gecenin numara da biteceğini bilseydi o da bir daha çıkmazdı zaten.
O da gelirdi bizimle bence. Şey dedi arkadaşlar son üç parça ama.
Arkadaşlar uzuyor yani konser, gerek yok.
Herkes hak verebilirdi bence. Düşünsene. Ulan öyle bir şey de olabilir.
Nasıl yapılıyor kapanışlar?
Kapanış yapacağız. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Paylaşmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Paylaşmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın kanalımıza.
Unutmayın.
Kana Güven'in kanalına.
Güven Öğretmen'in kanalına.
Bugün ben evet misafirim.
Bugün Mert misafirimiz. Güzel misafirler oldu aslında. Elderbrook misafir oldu. Lahmacun oldu. Ünal abi oldu. Mert oldu. Mert'le şey var. <clears throat> Planlarımız da var. Eğer ki severse video yapacağız. Günlük vloglar olabilir. Bir de drone aldık ikimiz de. <laughs> Drone uçuracağız.
Evet, drone, drone şovu yapabiliriz yakında.
<laughs> Drone'la gezin.
Sayfada yüzlerce drone videosu olabilir.
Sadece drone. Ama ses yok, sadece müzik de yok. Hiçbir şey yok. Sadece drone olabilir. Tutuyor, her türlü tutuyor.
Evet.
Diyeceğim bir şey var mı?
Yok.
Katıldığın için teşekkür ederim.
İyi geceler diliyorum.
Evet. Bu vlog burada biter. Görüşürüz.